Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Sub Atari'yi açacağız. Ben açtım, baktım. Böyle yan tarafında oyunlar var. Yarın da bir oyun videosu gelir diye düşünüyorum. Arkada böyle kontrolleri falan var. Diğer yanda da böyle. Evet, bu yanda da içinde ne çıktığı yazıyor. Şöyle oldu mu? Bir dakika, böyle herhalde. Kameradan ters gösteriyor. Neyse, siz onu takmayın. Öyle. Başka neler var içinde? Bir de bataryası çıkıyor. Şunları köşeye alalım. İlk şöyle bir ikinci kontrolcü çıkıyor yanında ilk. Bana sarı göndermişler. Şöyle. Tuş sesi de böyle. Gayet kötü olmayan güzel bir sesi var. Gayet normal. Şöyle bir dakika, bir şeye bakacağım. Gelelim Atari'mize. Atari böyle. Bugün oyun videosu yüklemeyeceğim. Yarın yükleyeceğim ama. Atari'miz böyle. Şu yön tuşları, şunlar saldırma, zıplama tuşu falan. Şu reset tuşu oyundan çıkmak için. Bu select tuşu bir şey seçmek için. Bu da start tuşu arkadaşlar. Şurada da bir hoparlör yeri var. Hoparlör yeri var. Ve içinden çıkan şeyler, Atari'miz böyleydi. Bir AV girişli kablo çıkıyor. Şöyle. Bu siyah olanı Atari'ye takıyorsunuz. Bunları da televizyonun arkasına takıyorsunuz. Tam hangisi bilmiyorum da biri ses kablosu bunların. Biri de arkadaşlar görüntü kablosu. <laughs> Minik bir de şarj şeyi göndermişler böyle. Minicik. Ama kaliteli ha. Ben bunu kullanırım. Güzel kaliteli göndermişler. Bir de çakma bir batarya. Şöyle Nokia bataryası çakma ama. Kaç ampermiş? 1200 miliamper Şaşırmayacağınız bir şey söyleyeyim. Made in China. Çin'de üretilmiş yani. Yamuk mu yoksa bu ya? Allah Allah. Böyle şurada yazılar da yazıyor. Öyle de böyle. Bu videomuzda bu kadar olsun. Yarın bir oyun videosu göndereceğim. Snow Bros oynayacağız. Ondan sonra Doktor Mario oynayacağız. Bir de ismini unuttuğum bir oyun oynayacağız. Yani tam tamına pardon. 3 tane oyun oynayacağız yarın. Beklemede kalın. Bugün de gelebilir. Herkese görüşürüz.